Bu kız bu saatte niye sokakta hala? Ha? Cevap ver. Bir dakika, bir dakika. Size ne bundan? Zeynep, bir dakika. Sana da bu yakışır zaten. Aynen devam et. O da senin gibi yakında gazetelere düşer. Ya siz benim annemle böyle konuşamazsınız. Zeynep lütfen. Anne lüzumlu var mı? Ne demek bu ya? Sen de annesin ha. Aferin. Anne yürü içeri. Gir içeri gir. Babanı de geç bacak kadar çocuklara bırak Sen benim annemi yalnız bıraktın. Annem benim yaşımdaydı, tek başınaydı, çaresizdi ve sonunu yalnız bıraktın. Kapının önüne koydun. O yüzden şimdi gelip de öyle hesap soramazsın, tamam mı? Öyle ezgeç babanı falan diyemezsin. Ayrıca ben bacak kadar çocukta değilim, anladın mı? Zeynep, yeter artık, tamam Yazıklar olsun size. Al işte ya. Anne gel. Baba. Baba. Öyle bir sesini duyayım diye aradım ya. İyi yaptın. Şimdi eve yaklaştım. Akşam ararım tamam mı bebek? Aksel. Ben şey için. Yani yaptığın şeyler çok güzeldi. Teşekkür ederim. Ben daha neler yapacağım senin için. Peki bakalım. Hadi görüşürüz. Of oh, yine ya? Yine ya? Zeynep ya. Öf, terslemeseydin keşke o kadar yani konuşmasaydın. Ne yapsaydım? Eve mi alsaydım bir de? Ha ya ben olmasam sen onu eve alacaktın değil mi? Ya benim babam ya ne yapayım yani baba? Ya i̇nanamıyorum sana ya. Gerçekten inanamıyorum sana anne. Nasıl söylüyorsun bunu ya? Yani hani niye geldi onu bile bilmiyoruz ki. E niye olacak ki? Yani tek başına kaldı tabii. İstanbul'a gideyim kızım bana baksın dedi. Ne olabilir ki anne başka? Niye tek başına kalsın canım? Annem var yanında. Niye kalsın tek başına? Belki pişman olmuştur adam üzülmüştür merak etmiştir. Onun için çok geç kaldı bir kere. Bilmiyorum. Anneciğim, <laughs> anneciğim bak, sen hep böyle yapıyorsun işte. Bak kimseyi kızamıyorsun, affediyorsun hemen yapma bunu. Zeynep pek pişman olmuştur. O da geldi işte buraya kadar ya. Görmedin nasıl yaşlanmış adam. Ya nasıl söylersin böyle bir şeyi ya? Tamam anlıyorum ama ya yaptıklarını nasıl unutuyorsun? Cahalet teze de aynısını yaptın. Kadın senin hayatın mahvetti hala susuyorsun. Ben olmasam gidip aynı evde oturacaktın hala. Zeynep bir, bir bıraksana annem beni biraz hadi. Ne? Bir bırak ben böyle oturayım birazcık hadi. İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum sana. <laughs> <laughs> Aksel aradı gelmeyecekmiş. ben seni hiç üzmek istemedim biliyorsun değil mi? Sen o kadar iyi bir insansın ki. Her şeye rağmen alırdın babanı eve. Bakardın ona. Her istediğini yapardın biliyorum. Ama biz bugüne kadar ikimiz yalnızdık. Her şeyle ikimiz başa çıktık. Hiç kimse yoktu yanımızda. Kimse elimizden tutmadı, kimse bize yardım etmedi. yüzden kızma bana. Ben doğru olanı yaptım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.